Bu da böyle bir bölüm. Yankı. Yankı. Kı. Kı. Işık. Teşekkür ederim. Başla.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Bugün on altı Ağustos Salı. Şu anda saat on beş on sekiz. Ve saat on beş on sekiz ve ben daha e, bir şey çekmedim. Yani çok çok ufak bir şey çektim. Hmm. Seni seçtim. Çünkü sen şıksın. Normalde çok şık olduğum söylenemez. Ben kendime de söyleyemem ama bu sefer e, önemli bir şey. N T V çünkü. O yüzden şık ayakkabımı tercih ediyorum. Bugün e, sabahtan N T V'de yayınlanan Gece Gündüz programına çıktım film için, röportaj için. Şu program oluyor kendisi. Ve işte bu saate kadar oradaydım. Madem röportaja gittim, o yüzden bu bölümü röportajlar üstüne yapalım dedim. Şimdi e, röportajlar konusunda şöyle bir şey var. Röportajlar konusunda şöyle bir şey var. Röportajlar üstüne konuşmaya başlamadan önce gitmemiz gerekiyor. Beni hazır bekliyor. Şimdi de bunu giyiyorum. Çünkü sen sporsun. Ve şimdi rahat ayakkabıya ihtiyacım var. Gel buraya. Bir arkadaşımın en sevdiği sahne buymuş. Kapıyı kilitleme. Şimdi yine evimize gidiyoruz. Bakalım ev ne durumda, neler oluyor. Bakalım Ezgiş neler yapıyor.
Çok kolay oldu. Biz geldik.
Ay. Merhaba. Gidiyorum, çok geç kaldım. Benim arabamın anahtarı.
Müstakbel karıma selam verdim. Borçlu çıktım. Servisçilik oynayacağız. Bir kere de Ezgi'yi gece beşte eğlenceden almaya gitmiştim.
Yalan.
Yalan mı?
Yalan.
Vallahi yalan. Tam eve gelmiştik ki Ezgiş'e bakacaktım. Ezgiş bir anda çıkıverdi ya. Bir de sonra demez mi? Çok geç kaldım, beni metroküse kadar bırakır mısın? Osman Bey'e gidiyor o da. Neyse ki Osman Bey'e bırakır mısın demedi. Kendi ellerimle karımı Osman diye birinin... Çok komik şakaymış. Bakalım evde neler gelmiş. Yatak odasının bir kısmı gelmiş. Dolabın hepsi de gelmemiş. Ortada aynalı bir cam vardı. O gelmemiş mesela. Neyse gidelim hadi. Bunlar geldi. Bu geldi. Bu da şey. Bu ben. Evet, böyle çekiyorum. Bu da ortasında ayna gelmeyen dolap. Çok da yapılacak hiçbir şey yokmuş aslında bence. Gitmenin tam vakti. Evdeki işimiz bittiğine göre şu an vakit. En sevdiğim şey yaz sıcağında kebap. Yemek sonrası biraz vaktim var. O yüzden size biraz Fenerbahçe sahil nasıldı? Şimdi röportajlarla ilgili konuşmaya devam. Röportajlar konusuna dönecek olursak şöyle bir şey. Şimdi diyelim on dakika bir röportaj yapıyorsunuz biriyle. Bu on dakikanın sonunda çıkan röportaj diyelim iki dakika bir şey oluyor. Bu yazılı durumda da böyle, çekimli durumda da böyle. O çıkan iki dakikada sizin tabii söyledikleriniz kırpılıyor. Kurduğunuz cümleler biraz tabii ki boşa gidiyor. Bu aslında normal bir şey. Bunu kişisel almamanız gerekiyor. Çünkü bu aslında böyledir. Mesela şöyle bu vloglardan örnek vereyim. Ben günde on beş gigabaytlık görüntü çekiyorum. Yani üç saatlik falan elimde bir görüntü oluyor. Bu üç saatlik görüntünün sonunda ben Maksimum on dakikalık bir video çıkarabiliyorum. Şu an güneş hareket ediyor. O yüzden ben karanlık oluyorum bir şekilde. Çünkü şu an sadece ben varım. O yüzden ben canlı olmazsam saçma bir şey izlemiş olacağız. Tamam. Şimdi mesela şimdi güneş tekrar doğdu. Bu işte çok sinir vloglar diyordum. Yani ben üç saat çektiğimden on dakika bir şey çıkarmak zorunda kalıyorum ki siz bunları izlemeye devam edin. Bence on dakika bile fazla ama işte bazen bütünlüğü sağlamak için süreyi uzatmak gerekiyor. Çünkü daha önce de anlattığım gibi ve hep bu derdimi anlatacağım. Başlangıç, gelişme ve sonuç olan gerçekten bir hikaye olarak her bölümü yapmak istiyorum. O yüzden e, çektiğim şeyleri kırparak bir şey, bir hikaye haline getirmem gerekiyor. İşte röportajlarda da böyle. Sürekli izleyenin ilgisini ve alakasını yüksek tutmak için sizin yaptığınız konuşmalardan bölerler, bölerler, bölerler ve sonunda izleyiciyi de ilgilendiren ve konuşanın da derdini biraz... Şöyle önemli bir şey var. Röportajlarda kurduğunuz her cümlenin, her cümlenin, hatta her kelimenin çok büyük önemi var. Çünkü siz bir, bir şey anlatırsınız ve bir cümle kurarsınız. O cümle devamıyla birlikte anlamlı bir cümledir. Kastetmek istediğiniz şeye hizmet ediyordur. Ama o cümleyi lap diye çekilebilirse oradan, o zaman siz o cümlenin hesabını vermek zorunda kalırsınız. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ey yorumlamam bu kadar. Ha bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi videolarda etkileşimin giderek arttığını görüyorum. Bu çok güzel bir şey. Böyle e, videolar üreten insanların bir derdi olabiliyor. E, öncelikli derdim şu: hayatımda bundan sonraki her gün bir şey yapmış olayım ki vloglar. Bir diğer derdim de şu ki bunu tabii ki de insanların izlemesini istiyorum. Yoksa kendi kendime yapıp evde <laughs> ay diye izlerdim. Ama bu saçma bir şey olurdu. O yüzden paylaşmak, yani izlediğinizde eğer beğen, bir şey beğendiyseniz bunu paylaşmak şu an geldiğimiz dünyada önemli bir şey ve aslında benim için çok değerli bir şey. Bunu söylemek istedim. Yani bir şeyi beğenirseniz paylaşmaktan çekinmeyin. Ee, ben darılmam yani, ama bunu niye paylaştın Facebook'unda, biz böyle mi anlaştık seninle gibi bir şey söylemem. Söz veriyorum. Eğer bunu sevdi paylaşır, bana büyük yararı dokunuyor. Çünkü daha çok bu konu bu kadar uzun konuşulacak bir şey değil aslında. Diğer videolarda çünkü mesela şöyle bir şey e, oluyor. Daha çok bu konu böyle geçiyor işte. Evet, beğendiyseniz paylaş butonuna basma, paylaşmayı unut, paylaşmak iyiydi. Paylaşmaktan kuvvet doğar gibi şeyler. Ama ben niye bu konu üstünde bu kadar uzun konuştum? Gerçekten bilmiyorum. Değerli olduğu için olabilir.
Dağılabiliriz.